Herkese selamlar. Ben Barbirose. Yeni bir Top 10 videosuyla daha birlikteyiz. Bu videoda yükselmişlerin imparatorluklarıyla çıkmış, oyuna gelmiş kartlar arasından çok play görmemiş ama potansiyeli olduğunu düşündüğüm, yani yeni gelecek kartlarla birlikte potansiyelleri olduğunu düşündüğüm, ileride oynanabilir olduğunu düşündüğüm kartlara bakacağız. Bu kartlar dediğim gibi şu an neredeyse hiç play görmüyor. Ama bu kartlara dümdüz kötü demek biraz haksızlık olur. Çünkü bu kartların daha doğru düzgün birlikte çalışacağı kartları pek görmedik şu an oyunda. Yeni kartlar açıklandıkça, çünkü bu shurima paketinin daha iki tane şeyini göreceğiz. Hatta şeyde açıklanmaya başlayacak. Önümüzdeki birkaç gün içinde yeni kartlar açıklanmaya başlayacak. Orada gelecek kartlar ve Eylül ayına kadar, yani dünya turnuvasına kadar, Eylül'de dünya turnuvası var büyük bu arada. O zamana kadar gelecek kartlarla birlikte çok güzel sinerjileri olacağını düşünüyorum bu kartların. Kartlara bakmadan önce hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarak videolardan haberdar olabilirsiniz. Twitch ve Discord kanallarımız linki de aşağıda olacak. Bu arada sezonluk turnuvada skorumu da söyleyeyim hemen geçmeden önce. 6000 3 lose aldım. 7000 alsam çıkabiliyordum. İlk 32'ye girebiliyordum. 6000 aldım ama biraz unlucky oldu. Maçlarımızı zaten yayından izlediyseniz unlucky olayları görmüşsünüzdür. Biraz şans meselesi, yapacak bir şey yok. Ucundan kaçırdık ama 6000 aldık, gene fena değildi. Şimdi listemize geçelim. 10. sırayla başlayacak olursak Hileli Zar var 10. sırada. Bu kartın denendiğini gördük. Yani insanlar bir hype'ıyla bu kartı oynadı. Ama Bilgewater'daki aşırma mekaniği inanılmaz ötesi nerflü şu an. Hem şu 2 manlık kartı inanılmaz nerflediler. Hem şu 2 manlık 2'ye 1 kart vardı ya. Oynuyordunuz, bir kart çalıyordu. Çaldığınız her kartın bedeli bir artıyordu. Onun dışında diğer büyüyü 2 mandan 3 manaya nerflediler. O artık biraz kötü hissettiriyor. O yüzden aşırma mekaniği genel olarak şu an baya kötü olduğu için Bilgewater'da bu tarz bir kartı göremiyoruz. Aynı şekilde düzenli bir şekilde rakibin Nexus'una her tur hasar verebilmek çok mümkün değil. Yani bu kartı çalıştırmak için yeterli mekanikleri yok şu an Bilgewater'ın. Ama önümüzdeki güncelleme paketleriyle gelecek kartlarla birlikte bu kartın çok daha güzel bir yere geleceğini düşünüyorum. Çünkü bu kartı bir kere aktif edebilirsiniz. Çok absürt şeylere gidebilirsiniz. Özellikle board'unuzda çaldığınız, aşırdığınız her kartın bedelini biraz azaltan kart varsa ve sürekli 3-4 kart çalabiliyorsanız bu kart inanılmaz ötesi bir karta dönüşüyor. Ama şu an için tutarlı bir şekilde bunu çalıştırmanın pek bir yolu yok. Destenizde oynarsınız, çok lucky çekersiniz, şanslı çekersiniz, inanılmaz çalıştırabilirsiniz, 5-6 kart çalarsınız. Ama yine de bu kartın çalıştığı anlamına gelmez. Ama kesinlikle inanılmaz potansiyeli var. İleride bu kartı hileli zarı çalıştıracak çok güzel mekanikler görebiliriz.
9. sıraya bakacak olursak Gölge Ada'dan bir kart var. Bu arada her bölgeden aşağı yukarı bir kart eklemeye çalıştım. Shurima'dan sadece birden fazla kart var galiba. Çünkü Shurima'da en çok, yani nasıl desem, Shurima'da gerçekten en çok potansiyeli olan kartlar var. Diğer bölgelerde zaten gelen kartların sayısı sınırlıydı. Çoğu da oynanıyor zaten. Çok daha uzatmayalım. 9. sıraya bakalım. Kuzunun Şefkati var. En güçsüz dost birime bu tür hasar alamam ya da ölemem özelliğini kazandırırsın diyor Kuzunun Şefkati. Bunu Bilgewater'da keglerle oynandığını gördük. Barut fıçılarıyla oynandığını gördük. Yani ilginç kombolar oluşturulabilse de tutarlı bir şekilde win condition olabilecek bir kart değil. 2 manaya bu inanılmaz bir özellik. Çünkü bu kartı aynı özelliği veren Demacia'da 8 manaya fast olarak görüyoruz. 6 mana ucuza aynı özelliği veriyor. Ama sadece çok sıkıntılı bir koşul var. En güçsüz dost birimi veriyor bu özelliği. Bu kartı tek bir birime odaklı bir destede oynayabiliyor olsaydınız 2 manaya 8 manalık kartın yaptığı işi yapabilecektiniz. Çünkü boardunuzda tek bir birim olacaktı. Bir turluğuna verecektiniz. Ama gene de OP olacaktı o tur o kart. O tarz bir kart lazım işte, o tarz bir birim lazım. Kuzunun Şefkati'ni çalıştırabilecek, tek başına boardda olduğunda ve Kuzunun Şefkati atıldığında inanılmaz özellikler yaratabilecek bir kart lazım. Ya da güzel bir combo lazım gerçekten. Çok düşük manalı bir kartın Kuzunun Şefkati verildiğinde inanılmaz işler yapabiliyor olması lazım. Combo tarzında. Şu an böyle bir kart göremiyoruz. Dediğim gibi keglerle denendi. Ölümsüz keglerle denendi. Öyle bir anda tek atabiliyordunuz rakibinize keg ölmediği zaman. Ama dediğim gibi çok tutarlı değil. Ama kesinlikle kartın potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Kartlar çıktıkça Kuzunun Şefkati'ni çok güzel çalıştırabilecek bir birim gelecek bence oyuna. 8. sıraya bakacak olursak belki oyunun en spesifik, en belli bir kart için tasarlanmış kartını görüyoruz. O da parlak gelecek. Dost bir yer kartının geri sayım etkim iki kere gerçekleşir etkisini kazandırırsın. Bu karta baktığımda ben çok net bir kartla birlikte çalışması için tasarlandığını görebiliyorum. Ama daha o kartı görmedik. Çünkü şu özelliğe bakın, geri sayım etkim iki kere gerçekleşir. Yani öyle bir kart olacak ki oyunda 4 manayı bunu harcasanız bile worth olacak bir yer kartı. Çünkü 4 manaya bu tarz bir özellik harcamak neredeyse useless. Neden? Board'u hiçbir şekilde etkilemiyorsunuz. Hiçbir şekilde tempo kazanmıyorsunuz. Neredeyse hiçbir şey yaramıyor kart. Yani bu özelliği verdiğiniz yer kartının inanılmaz bir özelliği olması lazım. Onu da gelecek paketlerde göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü Zilean gelecek. Zilean'ın geleceği kesin. Zilean geleceği için bu kart kesinlikle Zilean'la ilgili bir yer kartıyla birlikte çalışacak. Ve kesinlikle troll bir kart olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ilk bakışta bayağı trolle benziyor oyunun şu anki yer kartlarına baktığımız zaman. Ama kesinlikle oyunun en yüksek potansiyeline sahip kartlardan biri olduğunu düşünüyorum.
Ve kesinlikle güzel bir yer kartı gelecek bununla ilgili. 7. sıraya bakacak olursak imalat artışını görüyoruz. Bu kart diğerlerine kıyasla biraz daha oynanmış olabilir. En azından denenmiş olabilir. Oynamak için tüm mananı harcıyorsun. Bedeli harcanan mana eşit rastgele taretler çağırıyor. Bedelleri rastgele oluyor. Yani atıyorum 5 manda attıysanız 3-2 de çağırabilir. 4-1 de çağırabilir. Tamamen rastgele oluyor. Bunu Draven'da mesela ben oynamayı düşünmüştüm bazen. Çünkü bunu 3 manda atarsanız hem board elde ediyorsunuz hem Tri-Beam'inizi kasıyorsunuz. Ama yani oynayınca o kadar iyi olmadığını hissediyorsunuz kartın. Bunu çalıştırabilecek bir Heimer destesi olur mu bilmiyorum gerçekten. Başka bir destede oynanabilir mi? Ama kesinlikle potansiyel olduğunu düşünüyorum. Bunun troll bir kart olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok spesifik tasarlanmış bir kart. İlla ileride çıkacak kartlarla birlikte bir sinerjisi olacaktır. Belki taretler için spesifik bir şey getirebilirler, sinerji getirebilirler. Şu an taretlerin bir sinerjisi olduğunu görmüyoruz. Yani atıyorum taretleriniz artı 2 artı 2 kazanır diye bir şey görmüyoruz. Sadece Heimer ve bu kart var taretlerle sinerjisi olan. Ama kesinlikle ileride bir şeyler yapılacağını düşünüyorum bu kartla ilgili. 6. sıraya bakacak olursak burada biraz konuşmak istiyorum. Uyuyan Kaya Ayıları. Yani bu kartları ilk gördüm hemen bayağı hype'tım. Bunların bayağı iyi olacağını düşünüyordum. Özellikle Taliyah ile bunları kopyaladığınızda çok güzel şeyler yapabileceğinizi düşünüyordum. Kesinlikle böyle olmadı. Bu kartlar inanılmaz kötü. Uyuyan Kaya Ayısı'na baktığınız zaman 2 manaya 3 tur sonra 5'e 4 çağırıyorsunuz. Sıkıntılı yanı kartların 5'e 4 olması. 5'e 4 bayağı kötü statlar. Yani 5'e 5 ve 5'e 4 arasında dağlar kadar fark var. Gelen kaya ayıları 5'e 5 olsaydı inanılmaz potansiyel olurdu. Şöyle kıyaslayabilirsiniz. Freljord'daki şeye bakalım. Yeti tuzakçısına bakalım. 3 mana 3'e 3 oynuyorsunuz. Çok güzel statlar. 3 manada iniyorsunuz. Ve ya 4 ya 5 manada, 6 manada da verebilir ama genelde 4 ya da 5 manada size bir tane 1 mana 5'e 5 yeti veriyor. Yani toplam 4 manaya 3'e 3 ve 5'e 5 oynuyorsunuz. Ne kadar statlar elde ediyorsunuz? 8'e 8 statlar elde ediyorsunuz. 4. ya da 5. manada. 5. manada elde ettiğinizi varsayalım. 5 manada 8'e 8 statlar elde ediyorsunuz ve bunlar inanılmaz iyi. 4 manaya sadece. Uyuyan Kaya Ayısı'na bakacak olursak 2 mana harcıyorsunuz. Mana değeri inanılmaz düşük. Ve 3 tur sonra yani 5. turda bir tane 5'e 4 elde ediyorsunuz. Yani bu kartı birincisi çekmeniz lazım. Late game'de çekerseniz inanılmaz kötü. Tuzakçıyı late game'de çekerseniz de o kadar kötü değil. Bunu late game'de çekerseniz neredeyse tamamen çöp. Tam 2 manada çektiğinizi varsayalım. 2 manada bunu board'a koydunuz. 5 manada bir tane 5'e 4 geliyor ki iyi bile değil. 5. turda 5'e 4 gelmesi hiçbir anlamı yok. 5'e 5 olsa dediğim gibi belki düşünülebilir. Ama yine ya geri sayımının 2'ye düşürülmesi lazım büyük ihtimalle ki 4 manada gelsin. Ya da statlarının 5'e 5 yapılması lazım. Tuzdan dikenler için de aynı şekilde late game'de gelirse neredeyse tamamen işlevsiz. Bunları yaparken Talya'yla direkt kopyalanması Düşünülerek yapıldığını düşünüyorum. Ama ne yazık ki öyle bir şey olmuyor. Bu kartların buff'a ihtiyacı var ve ileride gelecek kartlarla potansiyellerinin artacağını düşünüyorum. Daha fazla Kaya Ayısı sinerjisi gelecektir kesinlikle. Bu iki kartla kalmayacaktır. Çünkü neredeyse bütün Kaya Ayısı ve Taliyah konsepti birbiriyle birlikte oynanmak üzere yapılmış gibi duruyor. O yüzden bu kartları destekleyecek kartlar gelince çok daha iyi olacaktır. 5. sıraya bakacak olursak herkesin inanılmaz umutla beklediği ama en az etki yaratan bir şampiyon göreceğiz. O da Kindred. Kindred'de inanılmaz hype'ta herkes. Oyunun bütün kontrol mekaniğini baştan yaratacağını düşünüyorduk. Tamamen farklı kontrol destelerinin oluşmasını sağlayacağını düşünüyorduk. Go Hard'la oynanmayı denendi, Karma'yla oynanmayı denendi, Elise'le oynanmayı denendi. Böyle bir eski Corina tarzında bir deste oynanmayı denendi. Ama hepsine yazık ki kötü çıkıyor. Neden? Birincisi Kindred bu arada indiği an ölebiliyor. Yani 4 damage atmak şu anki metadan o kadar zor değil. Nasus destelerine bakacak olursak Kara Karga oynuyorlar. Kindred'da 4 damage atmaları çok kolay. Draven Ezreal desteleri metada Draven Ezreal'ın Kindred'ı Flock sayesinde kesmesi çok kolay. Çok ucuz bir değere. Yani adam Kindred oynuyor 5 manaya, siz örümcek artı Flock oynuyorsunuz. 4 manaya Kindred'ını kesiyorsunuz adamın. Yani adamın win condition'ını ondan 1 mana daha az harcayarak çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Onun için 2 Mystic, Termo falan onlardan bahsetmiyorum zaten. Bir sürü seçeneğiniz var. Onun dışında Lee Sin desteleri mesela bu Kindred'ı umursamazlar bile. Çünkü tek umurlarında olan şey Lee Sin. Zaten Kindred'ın çok bir şey yapabilme şansı da yok Lee Sin'e karşı. Onun dışında Watcher aynı şekilde Watcher destelerinin Kindred'a karşı hiçbir korkmasına gerek yok. Çünkü doğru düzgün birim bile oynamıyorlar. Kindred'ın çok bir şey yapabilmesi mümkün değil. Üstüne üstlük Vengeance oynuyorlar, intikam oynuyorlar. Kindred'ı çok rahat bir şekilde kesebilirler. İkincisi de Kindred'ın insanlar reaktif bir kart olacağını düşünüyordu. Reaktif ne demek? Rakibin oynadığı şeylere tepki verecek bir kart olduğunu düşünüyorlardı. Ama Kindred aslında çok proaktif bir kart. Yani rakip bir şey oynamadan sizin direkt hamle yapmanızı gerektiren bir kart. Kindred'ı bu arada oynadığınızda ya otomatik olarak kendi biriminizi öldürmeye zorlanıyorsunuz ya da rakibinizin bir birimini öldürmeye zorlanıyorsunuz. Kalan 3 spell mananızda ya da diğer tur. Bu da Kindred'ı çok sıkıntıya sokuyor. Çünkü Kindred oynarken genellikle rakibe cevap vermek istiyorsunuz. Ama Kindred buna pek el vermiyor çünkü özelliğini tetiklemek için aktif bir şekilde birimi öldürmeniz lazım. Katletmeniz lazım. Nasus'la denendi bir de, onu da söyleyeyim. Nasus'la denenmişti. O bağ zaten baya kötü oldu. Nasus Thresh'in en iyi versiyonu oldu. Netleşti yani. Nasus Thresh, Nasus oynamanın Thresh'ten daha iyi bir versiyonu yok. Ama Gölge Adalara daha iyi kontrol kartları geldiğinde, Kindred'ı daha güzel destekleyecek kartlar geldiğinde, bir de meta genel olarak değiştiğinde, nerfler, mesela Watcher nerflendiğinde, Watcher %100 nerflenecek bu arada. Yeni bir meta oluştuğunda Kindred'ın inanılmaz yer bulacağını düşünüyorum. Bufflanması gerekir mi? Yani aslında çok güzel duruyor bütün statları. Her şey çok yerinde duruyor. O yüzden bir buff'a ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Sadece gelecekte gelecek kartlara, buff'lara, nerf'lere ihtiyacı var. Metanın değişmesine.
Dördüncü sıraya bakacak olursak İonya'da bir kartımız var. Savaş Müzisyenleri, yayınları izlediyseniz ilk çıktığında, Yükselenlerin İmparatorlukları ilk çıktığında ben Savaş Müzisyenleri bir çalıştırmayı denedim. Pek bir sonuç alamadım. Çok güzel hissettirmiyor. Ama karta bakacak olursak kart tamamen bir value motoru. İnanılmaz şeyler üretebiliyor size. Birincisi 4 mana 1'e 4 uyumlanma. Yani aslında kart 3 mana 1'e 4. Özelliğine bakacak olursak her tur 3 dost birim çağrıldıktan sonra büyü manan dolar ve bir kart çekersin. Bu inanılmaz bir özellik. İonya'nın gerçekten bu tarz bir kart duruma ihtiyacı vardı. Ve bu kart direkt olarak Ionia Gölge Ada hayali sinerjisini destekliyor. Ne demek istiyorum bunu diyerek? Şu kartı biliyorsunuz, 2 mana oynuyorsunuz. 3 tane hayali birebir çağırıyor. Ve o kartı oynadığınız zaman savaş, örnek veriyorum, 4 manadasınız, 1 süper mananız var. Savaş müzisyenleri oynuyorsunuz ve o kartı savaş müzisyenleri size bir büyü manası kazandırıyor. 2 mana çıkıyorsunuz ve o kartı oynuyorsunuz. Büyü mananız 0'a iniyor. Tekrar 3'e çıkıyor ve bir kart çekiyorsunuz. Bu inanılmaz bir tempo. Köpek balığı şeyini çağırabiliyor, arabasını çağırabiliyor. Direkt tempo avantajı elde ediyorsunuz. Kart çekiyorsunuz. Büyü mananız doluyor. Nopeify'a mananız doluyor. Farklı büyülere mananız doluyor. İnanılmaz bir kart. Ama yani şu anki metayla pek baş edebilecek düzeyde değil. Ionia Gölge Ada hayali elusive kombosunun bir karta daha ihtiyacı var büyük ihtimalle savaş müzisyenlerini çalıştırabilmek için. Bir kart daha geldiği an bu sinerjinin ben kesinlikle çalışacağını düşünüyorum. Çünkü savaş müzisyenleri gerçekten o konsepte eksik olan kritik karttı. Hem mana dolduracak hem kart çektirecekse. Çünkü o deste neredeyse hiç kart çekemiyordunuz. Şey oynamak zorundaydınız. Glimpse Beyond, öte dünyaya bakış oynamak zorundaydınız ve çok iyi hissettirmiyordu o tarz bir destede. Ama savaş müzisyenleri cuk diye oturuyor. Ama sadece bir karta daha ihtiyacı var o destenin tam potansiyeline erişebilmesi için. O yüzden savaş müzisyenlerin ben ileride kesinlikle ama kesinlikle oynanacağını düşünüyorum. Üçüncü sıraya bakacak olursak belki çoğunuzun görmediği, adını bile bilmediği bir karta bakacağız. O da heybetli taş boynuz. Belki bu kartın varlığından bile haberiniz olmayabilir. Sadece güncelleme paketi, eklenti paketi ilk çıktığında bir kere görmüşsünüzdür. Sonra tamamen unutmuşsunuzdur. Ben bu kartı inanılmaz hype'tım ama hype'ımın boş olduğunu da biliyordum. Yani bu kartın doğru düzgün çalışmayacağını da biliyordum. Kart 6 mana 7'ye 7 düşman büyülerinden ya da yeteneklerinden hasar almam diye Runeterra'da çok görmediğimiz kendini koruma tarzı bir özelliğe sahip ve bu kendini koruma özelliği büyük kalkanı şeklinde değil. Çok nadir bir kart bu gerçekten. Böyle bir özellik görmüyoruz hiçbir yerde. Düşman büyülerinden ya da yeteneklerinden hasar almam. Etkilenmem olsa oyunun en broken kartı olurdu ama hasar almam oluyor. Bu kartı neredeyse bütün şeye karşı, yok etme kartlarına karşı koruyor. Tek sıkıntılı olduğu şeyler Shurima'daki, pardon Shurima diyorum.
Haş'a karşı zayıf. Haş sıkıntıya sokabilir. Ama Haş oynuyorsunuz zaten hasar verme kartı oynamıyorsunuzdur Targon'da. Haş'a karşı zayıf. Onun dışında Ionia'daki ele geri gönderme etkilerine karşı zayıf ki kimse ele geri gönderme oynamıyor. Onun dışında da intikam tarzı ya da ruination tarzı direkt kartı yok eden, hasar vurmadan yok eden kartlara karşı zayıf. Ki bu kartlar inanılmaz ötesi meta olduğunu görmüyoruz. Ki heybetli taş boynuzu oynayacaksanız Shurima ile oynayacağınızı varsayıyorum. Shurima diyorum. Targon'la oynayacağınızı varsayıyorum ve orada büyük kalkan oynayacağınız için bu kart özelliklere karşı da bu kartı koruyabilirsiniz. Bu kartı çok ilginç bir kart. Belki 5 mana 6'ya 6 olsa çok daha iyi olabilir. O zaman da biraz broken olabilir. 6 manada gelmesi biraz geç oluyor. 5 manada bunu oynayıp 6, 7, 8 manalarda bunun üstüne bir oyun planı sergilerseniz güzel olabilir. Ama bu kart genel olarak koruyacak. Düzenli bir şekilde bu karta can basabilecek. Çünkü bu savaştığı zaman canı azalacak. Bir kart gelirse oyuna inanılmaz bir şekilde potansiyelini gösterebilir bu kart. Kesinlikle kötü bir kart olduğunu düşünmüyorum. Sadece doğru kartları, doğru support'u bekliyor. Heybetli taş boynuz. Bir de hype bir kart gerçekten, yani biraz da galiba oynanmasını istiyorum. Sadece oynanacağını düşündüğümden değil, istiyorum da oynanmasını. Çünkü gerçekten kartın konsepti çok güzel. Artwork'ü en güzel kartlardan olabilir oyundaki. Şey diyorlardı bu güncelleme paketi gelmeden önce. Bir kart çıkacak, artwork'ü mükemmel olacak ama tamamen oynanamaz olacak. Bu kart onun örneklerinden biri ama kesinlikle potansiyel olmadığı anlamına gelmez bu. İleride çok güzel kartlar gelecek, bunu destekleyecek ve güzel bir deste yapılabileceğini düşünüyorum. Tier 1 olmasa da en azından oynanabilir olacağını düşünüyorum. İkinci sıraya bakacak olursak ödeme günü iç mabet tarzındaki şanslı keşif etrafına kurulu kartları görüyoruz. Şu an oyunda bundan iki tane var. Birincisi ödeme günü için ödeme günü, ikincisi iç mabet. Bunlar ikisi de hiç fena kartlar değil. Kesinlikle kötü kartlar değil. Şu an oynanmamalarının sebebi doğru sinerjiyi bulamamış olmaları, içlerine koyulacak doğru desteği bulamamış olmaları. Ve genel olarak bu şanslı keşif sinerjisinin biraz eksik olması, bu gün eklenti paketlerinin 3 parça halinde çıkarılması bazı sinerjileri baltalıyor ne yazık ki. Ödeme günü ve şanslı keşif sinerjisi onlardan biri. Bu kartları çok rahat bir şekilde oynayamıyorsunuz. Özellikle iç mabeti. İç mabet çok inanılmaz bir setup gerektiriyor. Şöhret tetiklediğinizde bedeli sıfır oluyor, yani late game'de de oynayabiliyorsunuz bu kartı. Ama herhangi bir Shurima, Noxus tarzı bir şöhret sinerjisi şu an çok oynanabilir değil. LeBlanc'i genelde Ashe'le oynuyorlar. Genelde değil, sadece Ashe'le oynuyorlar. O yüzden çok oynanabilir bir sinerji değil. Shurima ve Noxus'a daha iyi şöhret, early game özellikle daha iyi tutabilecek ve late game'de kesin bir win condition olacak. Sivir ve LeBlanc'ten bağımsız bir win condition olabilecek Bir şey lazım, yardım lazım. Özellikle de şanslı keşfi daha fazla elde edebilmemiz lazım. Sadece bu kartlardan değil. Özellikle bir birimden elde edebilirsek, atıyorum 3 mana 3'e 3 elinize bir tane şanslı keşif veriyor tarzı kartlar olursa oyunda ya da 3 mana 5'e 1 hem şöhreti de tetikleyecek. İki taraftan da hem şanslı keşif hem şöhret tarafında sinerjisi olacak kartlar gelirse kesinlikle bu tarz bir sinerjinin çalıştığını görebiliriz. Ama şu an için biraz yetersiz kalıyor. Yani güzel kombolara yol açabilir iç mabet. İki tanesi de şanslı keşif verdiği için oralardan güzel tesirler alabilirsiniz. Aban, Quick Attack, Elusive. Elusive vermiyor galiba da Aban veriyor. Aban artı atak tarzı bir şeyler kazanabilirsiniz. Ama dediğim gibi şu an çok mümkün değil. Gelecekteki gelecek support kartlarına bakmamız lazım. Birinci sıraya bakacak olursak bu videonun başında da bahsettim. Belki hatırlıyorsunuzdur bahsettiğim şampiyonu. Çok sürpriz olmayacak kimseye. O da Taliyah. Taliyah inanılmaz bir hayal kırıklığıydı gerçekten ilk çıktığında. Kart inanılmaz tempo kaybı ve Taliyah'yı çalıştırabilecek bir yer kartı şu an oyunda mevcut değil. Taliyah ile böyle inanılmaz güzel hissettirecek bir yer kartı oyunda mevcut değil. Statları çok kötü. Yani yaptığı özellik board'a etkilemiyor hiçbir şekilde. Diğer tur rakip saldırdığında bloklama gibi bir şansı yok. İnanılmaz tempo kaybettiriyor size. Bu tempo kaybını telafi edebilmesi için size mükemmel bir yer kartı kopyalayabilmesi lazım. Onu da şu an için oyunda görmüş değiliz. Ama Taliyah'nın dizaynına bakacak olursak, ondan önce de bahsettiğim bu kaya ayılarına bakacak olursak kesinlikle akıllarında bir şey var. Yani planladıkları bir sinerji var Taliyah ve bu kaya ayılarıyla güzel bir landmark sinerjisi gelecek bence. Bir de kaya ayılarını biraz 5'e 5'e nerfler, bufflarlarsa güzel olur. Öyle bir buff gelirse gelecek eklenti paketlerinde olacak şeylerle birlikte, kartlarla birlikte Taliyah'nın kesinlikle oynanabilir olacağını düşünüyorum. Şu an için neredeyse berbat ötesi. Yani şu an bir şey diyemeyeceğim. Ama bu berbat ötesi olması gerçekten en yüksek potansiyele sahip olduğu anlamına geliyor bence. Kesinlikle çok çılgın yer kartları gelip Taliyah'yı inanılmaz güçlü yapabilir. Belki biraz da bufflanabilir. 3'e 4'e bufflanabilir belki. Çünkü 5 manada 2'ye 4 biraz gerçekten kötü statlar. 3'e 4'e bufflanırsa hem Fearsome'ları bloklayabilir, biraz daha güçlü olur statlar açısından. 5 manada 6 stat biraz kötü çünkü. Onun dışında siz ne düşünüyorsunuz? Bu video buraya kadardı. Liste buraya kadardı. Listede görmek istediğiniz, görmediğiniz kartlar var mıydı? Ya da gördüğünüzde bu kartın burada ne işi var dediniz mi? Onları yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Twitch ve Discord kanallarımızın linki de aşağıda olacak. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.